Dediğiniz gibi önce Galatasaray ve sonra Fenerbahçe iki tane zor deplasman maçına çıkacağız.
Konyaspor'un başarılı savunma oyuncusu Uğurcan Yazğılı zorlu İstanbul periyodu öncesinde konuştu. Yazğılı, önce Galatasaray sonra da Fenerbahçe ile iki tane zor maçı çıkacağız. İnşallah oradan puan ya da puanlarla döneceğimize inanıyoruz dedi.
İnşallah oradan puan ve puanlarla döneceğimize inanıyoruz. Bunun için var gücümüzle çalışıyoruz. Gerçekten son haftalarda performansımız yükseliyordu ama şanssız bir şekilde kaybediyorduk maçları veya berabere kaldığımız maçlar da oldu. Ama son hafta içeride taraftarımızın önünde Kayserispor'a karşı güzel bir galibiyet aldık. Ondan sonra çalışmalarımıza bir 3-4 gün daha devam ettik ve sonra izin yaptık. İzinden sonra geldik burada tekrar 3-4 gündür gerçekten yoğun bir tempoda çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki maçlarda da en iyi şekilde performans gösterip Konyaspor'u hak ettiği tekrardan üst sıralara taşımak istiyoruz. 3 farklı mevkide görev aldım ve sahada olduğum zaman elimden gelen her şeyi vermeye çalışıyorum. Mevki fark etmeksizin o sahaya çıktığım zaman bütün mücadelemi, bütün gücümü, her şeyimi sahaya yansıtmak istiyorum. Yani ben de performansımı arttırmak istiyorum. Tabii hocam nerede şans verirse versin oradan çıkıp takıma katkı sağlamak istiyorum. İnşallah yani performansımı bu ikinci devre daha çok arttırıp takıma daha fazla yardımcı olmak istiyorum.